14 maç üst üste çift haneli rebound aldın. Double double yaptın. 4 maç üst üste 16 ve üzeri rebound aldın ki bu Shaquille O'Neal'dan sonra ilk defa yapılan bir şey. Yani bu çaylaklar içerisinde kırdığın rekorlar vesaire bunlar yani bizi çok mutlu etti, gururlandırdı. Sen kendi içinde böyle bir çıkışı düşünüyor muydun, tasarlıyor muydun kafanda? Fırsat gelince neler düşündün? Biraz ondan konuşalım.
Fırsat hani sürekli bekliyordum. Hani şeyin değil sadece. Biri sakatlanır, biri hastalanır, işte Covid, Covid protokollerine girer vesaire, onu beklemiyordum. Ama sürekli hazır olma mentalitesi vardı aklımda. Çünkü her an sahaya atabilir diye düşünüyordum. Ki bu da işime yaradı o an geldiğinde. Belki de hazır kaldığım için geldi o an bir yandan da. Ona yaptığım yatırımdan dolayı. Ama dediğim gibi hazırdım. Her türlü ne denir işte halteri olur, kondisyonu olur, basketbol, hani sahanın içindeki setler olur. Her türlü açıdan nereye gitmemiz gerektiği, detayları, karşı takımın oyuncuların detayları her şekilde hazırlanınca o sonuçlar da onunla beraber geldi. Ama benim senem diyemem. Hani bu yapabileceğimin belki %20'siydi. 2-3 maçım oldu. %50-60 potansiyelime yaklaştığım ama hani diğer maçlarda bayağı yani geliştirebileceğim yönlerimi gördüm. Çok ilginç bir seneydi ama genel olarak. Beklenmedik anda geldiği için de bayağı bir heyecanlandırdı. Ama o anın içinde kaldım. Bir de o ateşin içine atılınca zaten iyice bir gelişme hızın ayrı bir seviyeye çıkıyor. Çünkü ne kadar idman yaparsan yap o maç atmosferinin aynı ateşini yakalayabilmek çok kolay değil.